Yeni bir video ama bu sefer tek Shelly ile oynuyorum fakat savaş topunda, çünkü savaş topu iyi açılıyor diye biliyorum. T hesaplaşmadan sonra. Belki ne bileyim arkadaşımız belki çok yetenekli çıkacak karakter direkt on bin kupa yapacak. Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz lan? Ben, ha ben mor silahımı aldım. Onu alacağım. Al, al, alamadım. Yo yo kötü aks. Dın dın alan beyinsizlik. Tam gözüküyor adam. Ya bak. Ha gözüküyorum doğru. Bekle gel. Gel geri sana bir sürpriz var lan. As. Bir git sen de. Maç at. Ya oğlum ölme. Al onu al onu al onu. Aksız. Yeah. Ya oğlum. Bu nasıl bir oynuyorsun ya? Bak akşam akşam. Uy. Bırakacağım o adamı. Hadi geçsin. Atar mı atamaz. Beceriksiz. Ha, çok iyi, çok iyisin. Çok iyiyim, çok iyiyim. Çak. Uy adamım. Sen, <laughs> sen de o da niye beni izliyorsun ya? Bana öldürmeye çalışsana doğduklarında.
İyi içeri geçin.
Sen de bir dünya ya. Gitti. Ölecek. Sen de bir öl. Öl. Ben de öleceğim. Oğlum ya üf, takım arkadaşlarım çok kötü geldi. İşte neden? üç ve üç etkinlikle takım arkadaşları oynamamalısınız. Çünkü bye bye.